Hoş geldin anahtar Çantanı bırak çok şey sunar bu otel Müthişti Araban varsa park dahildir Tüm konuklar ailedir Hey sapık göz kıllarımla oynaşma Buna haz bin kefildir Üstelik ücretsizdir Biraz performans Eğer öyle olmaz Sarhoşlarla dolu Yavşak çok... İstiklal kaplı tüm halılar Onlara Halı takılma Kim takar? Patladın Nöhteri Ne? Ruhun için verdin bu kararı Çünkü kefaret mümkündür yani umuyorum Çünkü değilse yalandan ibaret hayatım Ve o zaman dostum bak yoluna gitti Geçen ay öldürüldüğü anı Sikik görüntüsü hiç aklımdan çıkmıyor zaten Ne? Burada ne var. oluyor lan? İçsene Ben içmem Burası tam zevkin Tehliye falan yapamam. Buna has bin kefir Hadi eşlik edin. Aç bir oda. Aç bir oda. Bir rehber lazım. Bir Oturmaya mı geldik be? Ve bu durumda. Ve bu durumda. Şiddetten uzaklaştım. Şiddetten uzaklaştım. Aç bir oda. Aç bir oda. Bir rehber lazım. Burası bok gibi. Psst. Hey sen! Kim ben mi? Evet sen bebeğim. Kefaret zırvaları gerçekten çok sıkıcı. Daha verimli bir tatil hiç arzuladın mı? Çünkü bir sarışığı sezdim sende. Desteğimle sen duyulursun her yerde. Bir kulesine gelin, yetenekler serpilsin. Arkanda gücümüzle tüm kalpleri fethedersin. Başlandıran kıyafet, bol dolgu tutraklara. Parlak pisti adayla kıt kıt kıt. <laughs> Aa, işte tek adresiz Biz rakip bilmeyiz biz Yalnız bize güvendiriz Güvenmeyiz Al hadi tüm rolleri. Her deliğin telifli. Aşırı göz önünde diye bir şey yoktur ki. Sadece fazla maruz kalmaktan. Bıkmışlar neyse ki canlı tutuyor zorbalar. iptal kanal değişti. Skandal değersizleşti. Eğlendin mi? Vaktin doldu biz de şutladık seni. iş bitti yok şakası. Siktir git terk et binayı. Siktir git terk et binayı. Kıt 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 Yeni biri varsa haklı. Ona de tek adresiz Biz rakip bilmeyiz Biz yalnız, yalnız bize güven Hoş geldin Bir kulesine Anakar. gelin Ahirette bekler güzel anlar Ben Vallahi... Şey ya, şey demek istedim. Bize. Ha ha. Ha ha tabii.